Son zamanlarda onlardan fazlaca bahsettim ama balinalar cidden yabana atılacak hayvanlar değiller. Küçük karasal memelilerden dünyanın en büyük hayvanlarına evrimleştiler. Bu en büyük hayvanlar neredeyse okyanusların her yerinde görülebiliyorlar. İçlerinde köpek balığı avlayan da var, planktonlarla beslenen de. Cüce ispermeçet balinaları gibi fazlaca küçük türler de var. Dünyanın en büyük hayvanı olan mavi balina da. Dünya tarihinin en büyük hayvanıyla aynı dönemde yaşadığınız için kendinizi şanslı hissetmeniz gerektiğini illaki duymuşsunuzdur. Mavi balinalar otuz metreyi aşan uzunlukları ve iki yüz tona yaklaşabilen kütleleriyle dünyanın en büyük hayvanlarıdırlar. Peki bu durum hep böyle miydi? Dünya tarihinde en büyük hayvanlar mavi balinalar mıydı? Bugün sizlerle yeni keşfedilmiş balina türüne ve büyük canlıların tarihçesine bakacağız. İyi seyirler. Büyük canlılar her zaman bize ihtişamlı gelmiştir. Normalin çok üstünde olan cüsselerini sadece taşıyabilmeleri bile yeterince etkileyicidir. Sauropodlardan balinalara, devasa balıklardan fillere kadar pek çok hayvan buna örnek verilebilir. Bu canlılar cüsselerini avcıları bertaraf etmek, daha yüksekteki yiyecek kaynaklarına ulaşmak gibi pek çok amaç için kullanırlar. Peki bu canlılar, özellikle geçmiştekiler, nasıl bu kadar büyüdüler? Cevap kadim dostumuz oksijende gizli. Atmosferdeki oksijen oranı şu an yüzde yirmi bir seviyesinde. Ancak bu her zaman böyle değildi. Çok daha yükseğe çıktığı da oldu, daha da azaldığı da. Atmosferdeki kayda değer bir oksijen seviyesi ilk olarak aşağı yukarı iki buçuk milyar yıl önce ortaya çıktı. Ancak onları ortaya çıkaracak olan siyanobakteriler oksijenden bir milyar yıl önce ortaya çıktı. Siyanobakteriler su, güneş ve karbondioksiti kullanarak besin ve oksijen üreten, yani bildiğiniz fotosentez yapan ilk canlılardı. Hatta ilerleyen zamanlarında boylarından çok daha büyük işlere kalkışacaklardı. Dünyayı buzul çağına sokacaklardı. Ancak her şeye rağmen artık fotosentez evrimleşmişti ve dünyadaki oksijene büyük katkıda bulunacaktı. Çok daha sonrasında Karbonifer dönemde oluşan devasa ormanlar atmosferdeki oksijen oranının fırlamasına sebep olacaktı. Çünkü bu canlılar sera gazı olarak da bilinen karbondioksiti atmosferden alıp yerine oksijen veriyorlardı. Bu da atmosferdeki oksijen oranının yüzde otuz beşe yükselmesine sebep oluyordu. Ancak karbondioksit azaldığı için dünya soğumaya başladı. Bu soğumanın etkileri görülmeye başlamadan hemen önce ise dünya üzerinde devasa böcekler ortaya çıktı. yetmiş beş santimlik kanat açıklığına sahip yusufçuklar mı dersin? iki metrelik kırk ayaklar mı dersin? Bu şekilde pek çok canlı devasa boyutlara ulaştı. Peki nasıl? Oksijen oranının artması canlıların hücrelerinde daha kolay ve daha bol miktarda oksijen alabilmelerini sağladı. Bu da canlıların daha kolay irileşmesine öncü oldu. İşte o dönemde yaşamış ve kendi normallerinin çok üzerinde canlılar henüz başlangıçlardı. Çünkü çok daha sonra Mezozoik çağda ortaya çıkacak olan sauropodlar, karaların ve kendi dönemlerinin en büyük canlıları olacaklardı. Mezozoik çağın içerisinde oksijen yüzde yirmi beş ve yüzde otuz arasındaydı. Ancak Kretase'nin sonunda yaşanan yok oluştan sonra bu oran yavaşça günümüzdeki yüzde yirmi bir seviyesine indi.
Ve o zamandan bu yana karalardaki en büyük canlı Palaeoloxodon veya Paraceratherium gibi canlılar. Aslında bunun tek suçlusu oksijen oranı değil. Memeliler yapıları gereği en azından karalarda çok büyük boyutlara ulaşamıyorlar. Bu aslında yavru ile anne arasındaki ilişkiden kaynaklanıyor. Hayvan büyüyecekse yavrunun da boyutunun artması lazım. Yavrunun boyutunun artması demek hamilelik süresinin artması demek. Hamilelik süresi artarsa anne çok daha uzun süre savunmasız kalır. Bu da avcılar tarafından avlanmasına ve doğal seçilimle elenmesine sebep olur. Ancak bu denge türden türe farklılık gösterebilir. Mesela bir mavi balinanın hamilelik süresi on iki ay iken bir Afrika filinin hamilelik süresi yirmi iki aydır. Ancak dünyanın en büyük hayvanı mavi balinadır. Peki, bu gereksiz uzun canlılık tarihi kısmından sonra şimdi gelelim asıl konumuza. Mavi balinayı hepimiz dünyanın en büyük hayvanı olarak bildik. Ancak bu durum değişmiş olabilir. Yakın zamanda pek çok haber kaynağından veya YouTube'dan vesaire bu haberi duymuş olabilirsiniz. Bu haberler geçtiğimiz günlerde keşfedilen Perucetus colossus ile ilgili. Bu devasa canlı hakkında bulduğumuz şeyler şimdilik on üç omur, dört kaburga ve pelvis kemiğinin bir parçasından ibaret. Ancak bu parçalar bize çok şey söylüyor. Çünkü bu parçalar, özellikle omurlar, o kadar yoğun ve o kadar ağırlar ki bu canlıyı tarihin en büyük canlısı yarışına sokmaya yetiyorlar. Öyle ki bulunan her bir omur neredeyse yüz kilo ağırlığında. Bu da canlının omur sayısına bağlı olarak çok değişken bir ağırlık tahmini yapmamızı sağlıyor. Yapılan tahminler seksen ila üç yüz kırk ton arasında. Ancak ortalama yüz seksen ton olduğu tahmin ediliyor. Hayvanın uzunluğu ise farklı canlılarla yapılan kıyaslar sonucu farklılık gösteriyor. Uzunluğunun ise yirmi ila on yedi metre arasında olduğu düşünülüyor. Canlı adından da anlaşılabileceği gibi Peru'da keşfedildi. Canlının tür adı ise büyüklüğüne vurgu yapıyor. Bulunan tüm örnekler aynı bireye ait ve söylediğim gibi omurlar yüz kiloya yakın ağırlıktalar. Kaburgalar ise bir buçuk metre uzunluğundalar. Perucetus Basilosauridae familyasına dahil edildi. Bu familyaya ismini veren Basilosaurus hakkında bir video yapmıştım. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Kemiklerinin bu denli kalın olması sığ sularda yaşadığını işaret ediyor olabilir. Pek çok balina derinlere dalmak için akciğerlerindeki havayı boşaltırlar. Ancak Perucetus kemik yoğunluğu sayesinde havayı boşaltmadan da derinlere dalmış olabilir. Canlının kafatasına dair bir örnek bulunamadığından beslenme tarzı hakkında pek fazla bir şey söyleyemiyoruz henüz. Yapılan tasvirler yakın akrabalarından yola çıkılarak oluşturuldu. Şimdi en önemli soruya gelecek olursak. Perucetus dünya tarihinin en büyük hayvanı mıydı? Bu cevap sizi tatmin etmeyebilir ama bilmiyoruz. Elimizdeki örnekler oldukça kısıtlı. Daha fazla örnek bulunana kadar muhtemelen bunun cevabını da bilemeyeceğiz. İşte böyle. Bugün sizlerle en büyük canlılardan, neden o kadar büyük olduklarından, daha da önemlisi tarihin en büyük hayvanından ve yapılan yeni bir keşiften bahsettik. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.